Ya sanki Naci o kadar güzel konuşuyor ki ilk kez küfür duymuş. Ya Okan Buruk'un küfürünü yani
Hadi söyledim, girdim.
Söyledi.
annelere edilen bir küfür.
Söyledim.
Bak onu kime muhatabı da aslında belli değil diyor da belli yani.
Özne yok ama söyledim zaten, savunacak tarafım yok dedim. Ama sen sanki şimdi savunmaya geçmiş gibisin ya.
Muhatabı belli. Muhatabı belli değil dedim, belli. Ve anneye verilmiş bir küfür. Onlar hiç o zamanlar yok sayıldı.
Hı.
Federasyon hiç.
Nasıl yok sayıldı ya?
Federasyon
Adam birinci dakika özür diledi. Biz de yanlış olduğunu söyledik burada.
tamam.
Yine söylüyorum.
Ya tamam o zaman ben bir adam vurayım gidip özür dileyim. Bana hiç ceza falan verilmez bana.
Özür dilemiyorsun işte.
Ceza veriliyorsa bunlara bir dakika sakin ol.
Sen haklı olduğunu söylüyorsun hala. Savunuyorsun ya.
Sakin ol. Bak ben seni sakin sakin dinledim. Sen niye sakin olamıyorsun? Ya gerçekten sakinleştirici ilaç getireceğim hafta yanında.
Ya çünkü sen burada kalkıp neredeyse adamı aklayacaksın ya.
Suyuna falan katacağım.
Ne?
Dinlemiyor çünkü. Ben ne zaman konuşsam sinirleniyor.
Florya suyu getirirsin.
Ay vallahi getirsene.
Bak ben dinliyorum ya. Sakin sakin dinliyorum. Ya geçen sene Yunus Akgün Beşiktaş'a küfür etmedi mi?
Getirirsen sevinirim.
Ne oldu? Ceza aldı mı Yunus Akgün? Küfürlü tezahürat paylaştı hani. Kaç maç ceza aldı?
Yok yok yok.
Sildi.
Önce veriyormuş gibi yaptılar.
Sildi.
Evet. Kaç maç almadı değil mi?
Göster.
Veriyormuş gibi
Ama
Ya işte sizde
yaptılar <laughs>
Naci, bak Naci orada çok kınadı Yunus Akgün'ü.
aynı şey değil mi?
Yazıklar olsun dedi. Yunus Akgün'e bir dakika.
Cezamsı.
Cezası.
Beni dinleyin bir dakika.
Cezamsı.
Yunus Akgün'e ceza verilmeyince Naci bunu kınadı.
Bak hala korumaya geçiyorsun.
Nasıl dedi verilmez? Dedi. Ama Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi tabii.
Hala korumaya geçiyorsun. Yunus Akgün'ü de eleştirdik burada da, merak etme.
Doğru. Sakin sakin.
Ben senin gibi avukatlık yapmıyorum.
Sakin bir dakika ya. Ya onu da geçtim. Bak bunu hiç söylemezler. Ya bırak saha dışında tezahürat mezahürat falan geçtim. Ya bir tane Galatasaraylı oyuncu gitti hakemin kulağına küfür etti geçen sene. Naci gene onu da kınamadı.
Geçen sene mi?
Yani bayağı televizyonda çıktı.
Kim o? Söylesene.
Vinicius gitti yardımcı hakemin kulağına küfür etti resmen açık açık.
Kim? Ne dedi?
Şimdi burada söyleyeyim mi? RTÜK'ten ceza mı alalım?
Allah Allah. Hayır.
Allah Allah.
Demek ki çok üst düzey bir şeyin var.
Ne dedi? Yayından sonra sana söylerim ne dediğini.
Vinicius hakemin kulağını...
Bir dakika abicim ya. Allah Allah hiç dinlemeyi bilmiyorsunuz ya. Gerçekten bilmiyorsunuz. Ve federasyon Fenerbahçeli. Ya baba ben anlamadım. Bu Okan Buruk mesela diyor ki biz işte mesela bir kere pazar oynadılar.
Hı.
Fenerbahçe pazartesi. Ondan sonra hep onlar daha sonra oynadı Fenerbahçe'nin. Ama federasyon Fenerbahçeli. Mesela bu hafta Fenerbahçe Galatasaray gibi deplasmanda oynadı. Döndü. Yarın oynuyor.
Yine deplasmanda mı oynuyor? Yarın Rize'de mi maç? Biz yanlış biliyoruz galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Okan Buruk da İstanbul'da oynarken şey yaptı, kınadı. İstanbul'da oynuyor olmasına rağmen.
Eleştirdik zaten.
Bir dakika kardeşim, Okan Buruk çıkıp konuşma. Ben bugün baktım açıklamalara. Ben çalışıp geliyorum. Okan Buruk'un çalışıp geliyorum.
Sen çalışıp falan gelmiyorsun. Sen şu an kelime oyunu yapıyorsun.
Okan Buruk Kasım ayında yaptığı açıklamada federasyonun işte eşit davranmadığını falan söyledi.
Fenerbahçe'nin maçı da pazartesi olsaydı diyorsun, kollanıyorsa. Ayrıcalık istiyorsun kısaca.
Son iki de şeyde Avrupa maçı sonrası Galatasaray Fenerbahçe'den bir gün sonra oynadı. E şimdi ne oldu? Eşit davranmıyor mu federasyon? Ömer Faruk abi. Hani Fenerliydi federasyon? Ne oldu?
Fikstürden mi?
Galatasaray kolluyor abi fikstürü şu anda. Bu senin hesabını söylüyorum. Senin şeyini söylüyorum. Bak Galatasaray ya federasyon bunlar şimdi alışmışlar Mehmet Büyükekşi'ye. Galatasaray'ı kollayacak. Galatasaray ne isterse yapacak.
Abi 15 gün sonra Batshuayi'yi sevk etmediler mi?
Galatasaray ne isterse yapacak.
15 gün sonra.
Ömer Faruk abi o zaman mutlu olacak bak.
Ya Acun Ilıcalı'nın ziyaretiyle sevk olmadı mı ya?
Galatasaray beni dinleyin. Neden dinlemiyorsunuz beni? Müdahale eder misin lütfen Doğan? Bak ben onlar konuşurken dinliyorum. Ben dinliyorum değil mi?
Sen pas atıyorsun ama. Ömer abi öyle değil mi diyorsun, cevap veriyor adam sana, bir şey değil ki.
Hayır bir dakika. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bitireyim cevap versin.
Tamam.
Yani Galatasaray Mehmet Büyükekşi'yi özlüyorlar. Gerçekten çok özlüyorlar. Eski hakemleri, o dümenleri özlüyorlar abi. Çünkü istiyorlar ki saha dışında belirlensin her şey. İmza atsınlar abi. Bu sene bu takım şampiyon.
Tabii saha içinde belirlensin istiyoruz biz.
Bu sene öteki. Ama Ali Koç olmasın.
Masada değil, Riva'da değil.
Fenerbahçe şampiyon olmasın. İstedikleri takımı şampiyon yapsınlar.
Ayhan abi 7 numaralı grafiği ekrana verme şansın var mı?
Hakemler.
7 numarayı verirsen hiç olmazsa konunun da anlamı olsun. 13 Şubat Perşembe günü saat 20.45 Fenerbahçe kendi evinde Anderlecht'le oynayacak. Saat 23'te de Galatasaray Hollanda'dan dönecek. AZ Alkmaar deplasmanından.
Yeni bir krizimiz daha var yani.
20 Şubat Perşembe günü 20.45'te Galatasaray AZ Alkmaar'ı konuk ederken Rams Park'ta aynı gün saat 23'te Fenerbahçe Anderlecht deplasmanından dönecek ve 23 Şubat Pazar günü saat 19'da Galatasaray Fenerbahçe
Hayır öyle bir tarih açıklanmadı. Bunu nereden çıkardın?
Öyle.
derbisi diye söyleniyor.
23 Şubat Pazar diye açıklandı mı?
İhtimal ama pazartesi de olabilme ihtimali var mı?
Bir dakika bir şey söyleyeyim. Niye oraya 23 Şubat Pazar yazdınız?
Daha açıklanmadı o ya.
Daha açıklanmadı ama ihtimaller üzerinde böyle bir durum var.
Açıklamadı ki. Abi aması ne? Hayır bir dakika aması yok abi. Daha açıklamadı.
Zaten tartışalım diye yazıldı bu.
Ay bir dakika. Pazar ya da pazartesi yazmanız lazımdı oraya. Şimdi neden? Daha açıklamamış bir şey. Şimdi normal Fenerbahçe deplasmanda 23'te maç oynayacak. Şimdi Okan Buruk adil ya. Ne demişti Okan Buruk o zaman? Rakibimiz için de olsa aynı şeyi söylerim demişti.
Evet.
Bak aynı bu cümleyi kurdu Okan Buruk. Şimdi Okan Buruk'tan bu hafta şu açıklamayı bekliyorum. Federasyon bilmiyorum pazarı mı alacak pazartesini mi? Rakibimiz burada mağdur olacak. Çünkü Okan Buruk dedi ya rakibimiz de olsa aynı şeyi söylerim. Şimdi rakibi de aynı durumda olacak. Fenerbahçe deplasmandan dönüyor. Gece 11'de maçı. 2,5 gün sonra maç oynaması gerekecek. Okan Buruk adil bir şekilde diyecek ki adaleti savunan adamlar ya bunlar.
Tamam.
Ömer Faruk abi de diyecek pazartesi oynanmalı birazdan. Naci de adaletten yana diyor. O da söyleyecek.
Bence ondan önce o maçın hakemi, yabancı hakem bulması lazım o zaman.
Tabii tabii yabancı hakem zaten
Şimdi neden
O tartışma
olmalı.
pazar günü yazdığımı anladın mı?
daha büyük bir tartışma.